FJ Dynamics otomatik traktör dümenleme sistemleri, 2 GNSS anteni, baz istasyonu, radyo sinyali, 4.5G anteni, açı sensörü, elektrikli direksiyon, klasmanının en geniş ekranı ve IMU sensörü ile toplam 8 parçadan oluşan bir sistemdir. Bu sistem ile ekilecek alanınızın A ve B noktalarını sisteme tanıtarak tarlalarınızı sınırsız bir şekilde kayıt edebilirsiniz. FJ Dynamics otomatik dümenleme sistemi sayesinde maksimum 2,5 santim yanılma payıyla tarlanızın sınır noktasından otomatik dönüş özelliği ile tekrar sıraya girebilirsiniz. FJ Dynamics'i gece veya gündüz daima çalıştırabilirsiniz. FJ Dynamics, yüksek hızda bile maksimum hassasiyet gösteren bir sistemdir. O çalışırken Android özellikli ekranında YouTube'da video izleyebilir veya müzik dinleyebilirsiniz. FJ Dynamics otomatik dümenleme sistemi ortalama 500 dekarın işlenmesinde kendini amorti etmektedir. Üretim giderlerini azaltarak ürün verimliliğini arttırmaktadır. FJ Dynamics %10 yakıt tasarrufu sağlar, %12 zamandan kazandırır, %8 ilaçlama tasarrufu sağlar, %6 ara çapalamalarda ürün zayiatını ortadan kaldırır, %13 gübre tasarrufu sağlar, %9 mahsul verimliliğini arttırır. FJ Dynamics otomatik dümenleme sistemi, piyasadaki benzerlerinden hem daha ekonomik hem de sahip olduğu donanımlarıyla rakiplerinden farklıdır. Sınırsız geri gitme, 1 km saat altında sürüş, sıra sonu dönüş, Wi-Fi kamera bağlantısı, sesli uyarı sistemi mevcuttur. FJ Dynamics otomatik dümenleme sistemi, uzaktan erişim yöntemi özelliği ile servis ve yönlendirme hizmeti sunar. Bluetooth ve Wi-Fi özelliği ile teyp ve telefonlarınıza kolayca bağlanabilirsiniz. Android altyapısıyla film izleme ve müzik dinleme imkanı sunar. İnternet aracılığıyla ömür boyu ücretsiz güncelleme olanağı verir. -30 dereceden artı 60 dereceye kadar çalışabilir. 6,5 volt ile 36 volt arasında çalışabilme özelliğine sahiptir. Çift GNSS anteni ile yüksek hassasiyetli sürüş kontrolü sağlar. Direksiyona geçmeden toprağınızı hazırlama, ekme, ilaçlama, gübreleme, ara çapalama ve hasat yapabilirsiniz.
Tüm bunların yanında FJ Dynamics otomatik dümenleme sisteminin 2 yıl garanti süresi mevcuttur. 1000 TL RTK yıllık sabit ücreti vardır. Yaygın servis ağına sahiptir. Devlet destekli sübvansiyonlu ziraat kredisine uygundur. Sipariş için 0850 308 03 53 numaralı telefondan veya www.fjdynamics.com.tr'den bize ulaşabilirsiniz.